Murat!
Benim anne.
Bugün yine çok sıcak. Kasımpatılar hala açmadı mı?
Açar yakında. Bir şey kalmadı. Yemek yediniz mi?
Seni bekledim. Fidan hazırlar şimdi.
Göl teslimi levreğin kilosuna 350 lira veriyorlar. Kardeşler, ortaklık kerevitte fiyat düşürmeyeceğini, avın hepsini alacağını vaat ediyor. Bu şirketi tercih etmek çıkarımıza. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Çoğunlukla kabul edilmiştir. Görüş bildirmek isteyen var mı? Toplantımız sona ermiştir. Hepinize başarılar dilerim.
Neye yeter kilo başına o para, çoluk çocuk.
Elma bahçelerini unutuyorsun Ali amca.
Onlar olmazsa halimiz harap.
Başkanlığı kaptırdın, yakınıp durursun şimdi. <laughs> Gazinoya gitmiyor musun?
Ne gazinosu?
Göl gazinosuna şarkıcı gelmiş, onu söylüyor.
Yakında evlenecek Sübyan'a bak, gözü şarkıcı karılarda.
Yok be Ali amca, eve dönecektim. Bize gelir misin? Babam sevinir.
İş çıkmayacak sizden, anlaşıldı.
Hadi geliyor musun?
Rahatsız etmeyeyim.
Dövüşte yumruk, lafı mı olur Hasan abi?
Babana selam söyle Yaşar.
Baş üstüne.
Hadi iyi akşamlar.
Eyvallah.
Güler mi?
Sevmek güzel şey be abi.
Anacığından haber var mı?
İyiymiş yenge. Ben de bir gidip yoklayacağım.
İhmal etme oğlum, yalnız kadın.
Onu da aldır buraya artık.
Yerimi yurdum bırakmam diyor.
Tanışları hep orada, alışmış bir kere.
Biz neciyiz? Hele evlenip barklan, bir saniye duramaz.
Sıra sendeydi Hasan, Yaşar önce davrandı. Kısmet.
O da olur inşallah, o da olur. Tabii sırası gelince.
Doymayacağım kız, azıcık koymuşsun.
Sen ne edersin bekar başına? Yemeği, çamaşırı, temizliği. Anahtarı Ayşe Hanım'a bırak da yarın bir ucundan tutalım Nesrin'le.
Peki yenge, zahmet olacak.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Faruk Bey yolladı.
Buranın levreği meşhurdur. Salata da getir bize.
Emredersiniz Murat Bey.
Size itibar gösteriyorlar.
Ağadan sayılırız. 2 asır önce gelmişiz buraya. Dedemin uçsuz bucaksız toprakları varmış.
Başka yerde yaşamayı hiç düşünmediniz mi?
Bırakamam buraları.
İmkanlarınız var diye söyledim. Bu imkanlarla...
Keselim bu konuyu.
Saz var mı hep?
Yeni adet. Ben de epeydir gelmemiştim.
Kasaba için renkli bir olay.
Muhterem misafirler, sizlere bu akşam kıymetli ses sanatçısı Nalan Şeyda'yı takdim edeceğiz. Huzurlarınızda Nalan Şeyda.
Hepinize hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler. Hoş geldin. Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Güzel kadın, sesi de idare eder.
Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Davetiniz için tekrar teşekkür ederim Murat Bey.
Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi, muhtacım ellerine, gitme. Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Bir dünyadayım, gerçekten uzak, bir rüyadayım, muhtacım. Beni sensiz dünyadan, bomboş rüyadan uyandır da git, muhtacım. Muhtacım göz, muhtacım sözlerine, ruhumu ısıtacak sımsıcak nefesine, gitme.
Hayrola, daldınız Murat Bey.
Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamam için senin sevgine.
Bir şey mi oldu Murat Bey?
Muhtacım.
Girebilir miyim?
Buyurun.
Yorduk sizi Nalan Hanım ama enfesti. Murat Bey bir şeye kızdı galiba.
Murat Bey kim?
İlk şarkınızda kalkıp gitti.
Nesi var onun? Deli gibi fırladı.
Bizim buralara pek gelmez. Nasılsa işte. Eşraftandır. Zengin, çok zengin hem de. Ne çare, bazı kederler parayla şifa bulmaz.
Ben bir şey yapmadım. Şarkının ortasında kalkıp gitti. Ne biçim eşraflık bu?
Estağfurullah, onu demek istemedim. Matemlidir. Bir emriniz var mı?
Yok kardeşim.
Yandı otelci, iyi para ödeyecek.
Damat olacağını işitmiş kerevitler.
Vallahi halimize acıdılar.
Hoş geldiniz. Daha üstüne geliyor! Kurtar! Kurtar beni!